Merhaba genikallarım, ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta Batman oluyoruz. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Batman modunu tanıtıyorum. Batman'imizi şöyle giydik ve arkadaşlar bu yeni Batman. Oğlum bunu tanıyanlar tanır lan. Biz gerçek Batman'iz. Arkadaşlar bu Batman özellikleri çok farklı. Elimizde şöyle bir özellik var. Bu özellik ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Aa arkadaşlar elimizden kıvılcım çıkıyor bakın. Bakın elektrik çıkıyor gençler ve artık buna daha çok hasar veriyoruz. Gel lan penguen, sana 1v1 atacağım. Hadi penguen arkadaşlar, bununla 1v1 atmamız gerekiyor. Hayır. Gel lan buraya arkadaşlar, mermi sıkıyor. Lan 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 öldürdü bizi. Oha oğlum. Penguen ne ara bu kadar güçlendi lan? Gençler onu yenmemiz lazım. Şöyle gidelim. Ama ben sadece bununla saldırıyorum. Olmaz ki. Batman daha farklı özellikleri var. Nerede lan bunlar? Gel lan buraya. Aha arkadaşlar buldum. Gelin lan buraya. Hadi. Kaç kişisiniz? Geber lan geber lan geber lan. Oğlum biz Batman'iz lan. Geliyorum gençler. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Arkadaşlar 5 tane bomba aynı anda yanına attığım zaman annesi tövbe estağfirullah. Gel lan buraya, sen de gel, sen de gel, sen de sen de sen de sen de sen de sen de sen de. Gençler bunlara acımayacağım, yoksa acırsan yetime döner. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar bir sonraki özelliğimize bakalım. Smoke'umuz varmış. Keşke buraya atmasaydık. Ve bir sonraki özelliğimiz yine elektrikli ellerimiz var arkadaşlar. Ve bir de grappling hook'umuz var. Grappling hook'umuzu böyle kullanabiliyoruz arkadaşlar. Grappling hook'umuz böyle gözüküyor. Bakın. Bekleyin. Nasıl göstereceğim? Böyle attığımız zaman bizi süper bir şekilde çekiyor arkadaşlar. Ben bu özelliğe bayıldım. Güm. Güm. Gençler bununla aynı anda uçma özelliğimizi aktif edebiliyoruz ve kinetik enerji deneyimi diyor. Kinetik enerji deneyimi ne lan? Oğlum öyle bir şey mi var lan? Gençler böyle hızlıca uçabiliyoruz ve bunu yere attığımda süper bir uçmamız geliyor bizim. Ama ben şimdi yanarak öleceğim. Ve bir sonraki karakterimize bakalım gençler. Sıradaki karakterimiz neymiş? Hemen bakalım arkadaşlar. Burada yüzlerce karakter var. Ve bu ne gençler? Çıkart şunu, çıkart şunu. Şunu da çıkart. Arkadaşlar sıradaki karakterimiz Nightwing. Nightwing'in kostümü çok güzel görünüyor. Nightwing yani karga gibi bir şey arkadaşlar. Yine batarangimiz var arkadaşlar. Normal bataranglar böyle. Ve patlayan batarangimiz var. Ve smoke olandan var. Ve yine böyle şeyimiz var arkadaşlar. Grappling hook'umuz var. Ve bir de elektrikli şeylerimiz var arkadaşlar. Bakın. Ucuna elektrik çıkartabiliyorum. Ne oluyor lan? Ha? Arkadaşlar tekte aldık. Para da verdi lan, zenginiz. Artık bundan sonra gençler gezeceğiz. Ortaklara akacağız.
Ve bize harita da verdi gençler. Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz Robin arkadaşlar. Robin'e bakalım hemen. Robin'in görünümü harika duruyor. Ve ilk özelliğimiz grappling hook'umuz var. Ve bir de böyle sopamız var arkadaşlar. Robin'in pek özelliği yok çünkü Robin daha çırak oğlum. Ne bekliyorsunuz adamlar? Robin işte. Ve bir sonraki özelliğimiz Batgirl arkadaşlar. Yani Bat kız. Arkadaşlar ilk özelliğimiz grappling hook'umuz var. Ve yine buradan özelliklerimizi değiştirebiliyoruz. O çok korktum ha. Neyse arkadaşlar, bir sonraki özelliğimize geçelim. Yine smoke özelliğimiz var. Özellikler aynı ya gençler hepsinde. Ama bazılarına özel silahlar var. Bakın burada sopa varmış gençler. Sopamız da böyle. Sopayla iki kere kafasına vurduğumuz zaman ebesinin tövbe. Ve bir sonraki karakterimize geçelim arkadaşlar. Sıradaki karakterimize bakalım. Sıradaki karakterimiz Kedi kadın arkadaşlar. Kedi kadının böyle bir şeyi var arkadaşlar. Bunun ismi ne? Halatı var. Ve halatı bir boka yaramıyor gençler. Doğruya doğru. Hiçbir boka yaramıyor. Ve Red Hood var arkadaşlar. Red Hood'u hiç giymeyeceğim. Çünkü çok boş bir karakter bence. Bu videoda Batman'i tanıtıyoruz gençler. Batman'in şöyle bir kostümü var ve bir de şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Bunun ismi neydi ya? Red Hood arkadaşlar. Yani Batman'in kötü yardımcısı, öyle bir şey işte gençler. Ve böyle grappling hook'umuz var ve yine özelliklerimizi değiştirebiliyoruz. Bunun farklı özelliği ise tabancası var gençler bunun. Bu düşmanlarını direkt öldürüyor ve hiç acımıyor arkadaşlar düşmanlarına. Ve yine işte özellikler aynı ve bir de bombamız var gençler. Durun, bombayı göstereceğim. Bombam nerede? Aa, bir de bıçağımız var lan. Oğlum ben hangisini tanıdayım? Bakın gençler, böyle kanlı bir bıçağımız var, kırmızı. Bu adamı direkt öldürüyor. Ve bir de şöyle bir bombamız var. Bombamız attığımız an patlıyor gençler. Böyle bir de bomba işte gençler. Gü. Ve bir sonraki karakterimize geçelim gençler. Sıradaki karakterimiz Batman Beyond arkadaşlar. Batman Beyond uçabiliyor. Bakın böyle uçabiliyor gençler. Ama süper bir uçmaya sahip. Ve kontrol edilmesi imkansız gençler. Gençler bakın, durduramıyorsunuz. Gençler ancak böyle havada durduğunuz zaman durdurabiliyorsunuz. Ben az önce neredeydim oğlum? Nereye geldim şimdi? Ama oha oğlum, bu mağara harika gözüküyor. Bakın gençler, havaya baktığım an süper bir uçma geliyor. <laughs> Bakın kontrol edemiyorum oğlum. Gerçekten kontrol edemiyorum arkadaşlar bu arada. Yani 10 numara bir özellik. Patlayan batarangımız. Yine böyle bir smoke'umuz var ve bu neymiş? Yine ellerimizden elektrik atabiliyoruz. Ve bir de son olarak normal batarangımız var. Ve yine böyle grappling hook ve başka bir özelliğimiz yok arkadaşlar. Ama Batman Beyond çok güzel olmuş arkadaşlar. Çok beğendim. Ve böyle serilerin gelmesini, modları istiyorsanız ve arkadaşlar bu arada yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Eğer like atıp abone olursanız, beni desteklerseniz yeni bir seriye başlayacağım. Abone olmayı unutmayın. Bay bay amigolar.